Şok Sebastian Hoeneß, Stuttgart'tan ayrılmayı düşünmüyor. Leverkusen sekiz milyon euroluk serbest kalma maddesini ödemeye hazır olmasına rağmen hayır dedi. Takımda kalacağını söyledi. Kovulmuş olsa da Roger Schmidt'in iki bin yirmi altı sonuna kadar Benfica ile sözleşmesi var. sekiz nokta yedi milyon euro tazminat alacak. Yeni bir takımla anlaşması durumunda bu tazminatı bırakmak zorunda. Terzic, Dortmund'a Şampiyonlar Ligi finali oynattığı günden bu yana boşta. Slaven Bilic'in Beşiktaş'taki eski yardımcısı Türkiye Ligi'ni tanıyor. Ancak kimsenin kapısını çalmaması da rahatsız edici bir detay. Bunların dışında Fenerbahçe için sürpriz bir adaydan daha bahsedilmeye başlandı, Marco Rose. M O U R I N H O N U N takımı için ideal, Marco Rose, Mart iki bin yirmi beşte R B Leipzig'den kovulmasından bu yana işsiz. Alman ekibine yaklaşık iki nokta beş yıllık görev süresi boyunca iki bin yirmi üçte Almanya Kupası'nı kazandırdı. Ayrıca kulübü iki kez Şampiyonlar Ligi son on altı turuna taşıdı. Rose, Dortmund ve Mönchengladbach'ta geçirdiği önceki dönemler sayesinde Almanya'da saygı duyulan bir teknik adam. Kırk sekiz yaşındaki teknik adamın takımları her zaman yüksek tempoda oynadı. Fenerbahçe'de Jose Mourinho için kurulan fizik gücü takım Rose ile uyum sağlayabilir.